Bu. Bunu ben bilgi geçen katılımcı arkadaşlar kullanıyorlar, kullanabilenler. Toplam kovan sayısının yaklaşık olarak 5'te 2'si Muğla'da. 8 milyon kovanımız var. Bunların yaklaşık 2,5-3 milyonu Muğla'da.
Emekçi kardeşlerimize ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çünkü biliyorsunuz daha önceki dönemde biz köylerle
Herhangi bir zaman kesebilirsiniz, sorabilirsiniz. Çünkü arıcılık ilerleyen günlerde göreceğimiz gibi bir slogan edindik kendimize. Muğlalı 93 yaşında.
Yok yok.
Yavrular yok mu?
Yok yok, yavru yok. Gelip dur.
O şey nerede? Şey getirelim mi?
Ne kadar?